Formülü bende. Çünkü hepsinin gramajına göre ayarlıyorum. Öyle karışım yapıyorum bunları. Bakın burada hem suya renk vermediğini göreceksiniz. Bakın. Bakın suya renk verme olayı yok. Tane tane böyle. yedi karışım var ama her yemin kendi içinde iki üç karışımı vardır. Şimdi enerji yemi. Selam arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ödül yemlerini, çeşitlerini artırıyorum. Ben kendim burada e, iri balıklara, işte damızlık altılara, damızlık cikletlere ödül yemi veriyorum. Şimdi de frontoza, astronot, işte papağan ciklet, e, zebra ciklet, yani böyle bir iri balıklar, şöyle on üç on dört santimden büyük balıklar için şöyle ödül yemi hazırlayacağız. Şurada gördüğünüz gibi e, green terör olsun, papağan ciklet olsun, frontoza, astronot, bunlar için ödül yemi hazırlıyoruz. Ödül yemi dediğimiz birçok karışımlı yemleri bir araya getiriyoruz. Normalde pet shop'tan aldığımız zaman tek bir çeşit, e, bazı akvaristler alıyor tek bir çeşit, bitene kadar hep o yemden veriyor. Ama ben buna karşıyım. Balıklarınızın yemleri karışık, şöyle e, taze ve balıkların sevdiği yemlerden olsun. İşte e, dana ciğeri olsun, işte şöyle enerji yemleri olsun, e, spirulina ve bitkisel karışımlı yemler olsun, şöyle iri taneli yemler olsun. Bunları karıştıracağız. Bunlardan veriyorum aslında. Sitemizde yok. Sitemizde de ekleyeceğim. Buraya gelen takipçilerimize özel olarak ben kendim veriyorum ama sitemize de koyacağız. Bunlardan e, sitemizden alabilirsiniz. E, şimdi şöyle hızlı hızlı hazırlayacağım. Fazla bir şey yapmadan. Şurada iri taneli. Şunları şöyle göstereceğim. Nasıl karışım yapıyoruz? Yaklaşık iki, üç, dört, beş, altı, yedi çeşit ama kendi aralarında e, yine bir bayağı bir karışım var burada. Arkadaşlar şöyle bir karışım yapacağız. Bunlar suya renk vermeyen yemlerden. Suya renk vermeyen yemlerden iri balıklar için şöyle bir karışım yapacağız. Bunlar tam böyle balıklar için enerji yemi. Diğer yemlerden de koyacağız. Hem bitkisel hem hayvansal etçil balıklar için balıklarda karın çökmesi, iç parazit bunlar olmayacak. Balıkların hızlı çiftleşmesini sağlayacak.
Yani bunu bu şekilde bulamazsınız arkadaşlar. Şimdi benim bu videolardan izleyip e, bu karışımı yapmaya çalışanlar olacak ama tabii bunu tutturamayacak arkadaşlar. Yani bakın şu yeme bakın. Şu yeme bir bakın. Hatta birazdan bir atacağım, göreceksiniz. Suya renk vermiyor. Bunu karışım yapacağız. Şöyle bakın, asıl yem bu. Asıl yem bu. Bunun karışım orantısını çok iyi ayarlıyorum. Bakın. Bu şekilde karıştıracağız. Frontoza, astronot, papağan ciklet, green terör, büyük balıklar için ödül yemi. Şimdi balıklara da vereceğim, göreceksiniz. Frontoza, burada bıçak balığım var. Şurada iri balıklarımızın hepsi yer. Bunları ellişer gramlık paketle koyup sitemizde uygun fiyata vereceğiz arkadaşlar. Uygun. Tekrar iyice bir karışım yapalım bunu. Şimdi daha iyi karışması için bu yemi arkadaşlar pet shop'larda ya da hiçbir yerde bulamazsınız. Bu karışım formülü bende. Çünkü hepsinin gramajına göre ayarlıyorum. Öyle karışım yapıyorum bunları. Ya mükemmel. Gerçekten enerji yemi. Hem ödül yemi hem balıklar için enerji yemi. Evet. Ödül yemimiz bu. İri balıklar için ödül yemi bu. Deneyeceğiz. Şuradaki iri ciklet balıklar için deneme yapacağız. Şöyle avuçlarımla atacağım. Balıklara avuçlarımla. Şimdi burada görün. Suya hem renk vermiyor. Bakın burada hem suya renk vermediğini göreceksiniz. Bakın. Bakın suya renk verme olayı yok. Tane tane böyle. yedi karışım var ama her yemin kendi içinde iki üç karışımı vardır. Bakın balıklar tüketti. Evet, yemi gördünüz. Suya renk vermiyor arkadaşlar. Ben e, on sekiz yıllık hobiciyim. E, evde akvaryum bakımı yapıyoruz. YouTube'da e, paylaşım yapıyoruz. Balık nasıl beslenir, hangi balık nasıl beslenir, hastalığından tutun akvaryum temizliğine kadar e, Paylaşım yapıyorum. Akvaryum ekspres nokta com sitemiz vardır. Hemen şurada yazacağım. Oraya girip her türlü ürünleri temin edebilirsiniz. Tabii şimdilik bu şekilde home office yapıyoruz. Ufak bir alanımız var. İnşallah ileride daha büyük bir yere sahip olacağız. Yemlerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde paketleyip sizlere vereceğiz. Örnek olarak bu şekilde yaptım. Bunun gibi gene böyle üç, iki üç kova daha yapacağız. Sizlere sunacağız. Bugünlük videomuzda bu kadar güzel karışımlar gelecek. E, hatta lepistes ve melek balıklar için de güzel bir ödül yemi hazırlayacağım. E, onun da siparişlerini verdim. Güzel yemler gelecek. Taze yemler. Şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.